Mevlana'nın sözleri, İngilizceleri ve Türkçeleri. Your task is not to seek for love, but merely to seek and find all the barriers within yourself that you have built against it. Senin görevin aşkı aramak değil, ancak onunla aranda kurduğun engelleri aramak ve bulmaktır. Raise your words, not voice. It is rain that grows flowers, not thunder. Kelimelerini yükselt, sesini değil. Çiçekleri büyüten yağmurdur, gök gürültüsü değil. Do not think of yourself as a drop in the ocean. You are a vast ocean in a drop. Kendini okyanusta bir damla sanma. Bir damlanın içinde kocaman bir okyanussun. A candle doesn't lose any of its light by lighting up another candle. Bir mum diğerini tutuşturmakla ışığından bir şey kaybetmez. He who has a good friend needs not any mirrors. İyi bir dostu olanın aynaya ihtiyacı yoktur. Raise your words, not your voice. It is rain that grows flowers, not thunder. Kelimelerini yükselt, sesini değil. Yağmurdur çiçekleri büyüten, gök gürültüsü değil. If you want money more than anything, you will be bought and sold your whole life. Eğer parayı her şeyden daha çok istiyorsan, hayatın boyunca satın alınır ve satılırsın. Lovers don't finally meet somewhere. They are in each other all along. Sevenler en sonunda bir yerlerde buluşmazlar. Onlar en başından beri birbirlerinin içindedirler. Not the ones who speak the same language, but the ones who share the same emotions can understand each other. Aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguları paylaşanlar anlaşabilirler.
If you find me not within you, you will never find me, for I have been with you from the beginning of me. Beni senin içinde bulamazsan asla bulamazsın. Çünkü en başından beri ben seninleyim. Don't grieve. Anything you lose comes round in another form. Üzülme. Kaybettiğin her şey başka bir surette bir gün mutlaka geri döner. Yesterday I was clever, so I wanted to change the world. Today I am wise, so I am changing myself. Dün akıllıydım, dünyayı değiştirmek istedim. Bugün bilgeyim, kendimi değiştiriyorum. I looked in temples, churches and mosques. I found the divine within my heart. Tapınaklara, kiliselere ve camilere baktım. İlahiyi kalbimde buldum. Only from the heart can you touch the sky. Sadece kalpten gökyüzüne dokunabilirsin. A wise man doesn't say every single thing he thinks, but thinks every single thing he says. Bilge bir adam düşündüğü her şeyi söylemez ama söylediği her şeyi düşünür. Why do you stay in prison when the door is so wide open? Move outside the tangle of fear thinking. Live in silence. Kapı ardına kadar açıkken neden hapishanede kalırsın? Korku merkezli düşüncelerini bırak ve sessizce sana ait hayatı yaşa. Goodbyes are only for those who love with their eyes, because for those who love with their heart and soul, there is no such thing as separation. Vedalar sadece gözleriyle sevenler içindir. Çünkü gönülden sevenler hiç ayrılmazlar. The wound is the place where the light enters you. Yara bedenine ışığın sızdığı yerdir.
I have lived on the lip of insanity, wanting to know reasons, knocking on a door. It opens. I have been knocking from the inside. Sebepleri öğrenmek isteyerek delirmenin eşiğinde çaldım Allah'ın kapısını. Kapı açıldı ve gördüm ki içeriden çalmaktaymışım. Being a candle is not easy. In order to give a light, one must first burn. Mum olmak kolay değildir. Işık saçmak için önce yanmak gerekir. Beautiful days do not come to you. You must walk towards them. Güzel günler sana gelmez. Sen onlara yürüyeceksin.